Kendimizden ödümüz patlıyor. Bu kadar kötü ne yapmış olabilirsin kendine? Başkalarının senin canını acıttığından daha mı çok acıttın kendi canını? Ya da başkalarının senin canını acıtmasına izin verdiğin için affedemiyor musun kendini? O yüzden mi kendine bu hıncın? Yapma bunu. Son nefesine kadar seni terk etmeyecek olan tek kişi kimdi? Sen. O zaman ipeklere saracaksın seni. Hatalarınla, kusurlarınla, yanlışlarınla her neyse kendini bağışlayacaksın. Bir çocuğun başını okşar gibi okşayacaksın başını. Bunun başka yolu yok. Sürekli el alem için yaşarken acıttık ya bu canı, hem de hiç acımadan. Artık yeter diyelim mi? Evet. Ben ne yapmışım diyoruz. Bundan sonra kendime böyle gaddar olmayacağım diyoruz. Kendimi tokatlamaktan vazgeçtim diyoruz. O zaman şuradan başlayacağız. Barış ilan edeceksin kendinle. Diyeceksin ki ben anladım ya. Her koşulda sen yanımdaydın ve her koşulda da sen olacaksın. Bu bedenden son nefes çıkana kadar. O halde sana gözüm gibi bakmaya karar verdim. Canını acıttığım her an için özür dileyerek ve başkalarının bundan sonra senin canını acıtmasına izin vermeyerek. Bir daha yaşam senin için eskisi gibi olmayacak, inan. Oh be diyeceksin. Anlaştık mı?